Yani Müslümanlar da sokaklara çıksaydı aslında ötekilerin ekmeğine yağ sürülmüş olurdu. Çünkü her ne kadar FETÖ'nün polis içerisinde yuvalanmış unsurları olayı çarpıtmaya, provoke etmeye çalışmışlarsa da emniyet teşkilatımızın bütünü hiçbir dönemde baştan aşağı tamamıyla FETÖ'cü ihanetin eline de geçmiş değildi. Hakikaten dürüst, namuslu, vatansever polisler bugün çok daha fazla olduğu gibi o zaman da vardı. Ve FETÖ'nün emniyet içindeki unsurlarının Gezi komplosuyla yapılan mücadeleyi tabiri caizse çalmalarına, tırnak içinde provoke etmelerine müsaade etmediler. Yani devletin meşru güvenlik güçleri, kolluk güçleri yeterli oldu ve bundan sonra da benzeri olaylarda yeterli olduğu durumda zaten işte biz Müslümanız diye mesela sivil halk kitlelerinin sokaklara çıkması fevkalade yanlış olur. Karşı tarafın tam olarak istediğidir. Onların ekmeğine yağ sürdürür. Müslüman kitlelerin sokaklara çıkması ya Allah korusun 15 Temmuz benzeri bir hadisede olacak ya da devletin meşru o işle görevli olan kolluk güçlerinin yetersiz kaldığı durumda, yani şimdi iş başa düştü denilecek durumda olacak. Yani 93 Harbi'nde Nene Hatun'un ve Erzurum ahalisinin Aziziye tabyası Moskov'un eline geçmek üzereyken ve Osmanlı'nın nizami ordusu yetersiz kaldığında eline baltasını satırını alıp gitmesi gibi bu şartlar oluşmamışsa zaten dediğim gibi bu kaş yapayım derken göz çıkarmak olur. Dolayısıyla bunu korkaklık olarak mütalaa etmek yanlış.